Meğer iki bin yirmi üçte başladığını düşünüyorduk biz. Daha iki bin yirmi üç değil, daha geriye gitmek lazım. iki bin on altı, en az iki bin on altıya kadar geri gitmek lazım. Şimdi iki bin on altıya kadar geri gittik de acaba soruşturma da iki bin on altıya kadar genişletilecek mi diye soruyoruz.
iki bin on altı yılında rapor sunuldu kendilerine. Dendi ki burada bir katliam var. Bir el devreye girdi ve o defter kapatıldı. Bu dosya sümen altı edildi.
Hastanede halen kullanılmakta olan kuvöz ve ventilatörler incelendiğinde yedi kuvözün kapaklarının kırık ve flasterle yapıştırıldığı, sekiz adet ventilatörde ise oksijen sensörlerinin çalışmadığı görülmüştür.
Yeni doğan bebekler için hayati öneme sahip kuvözlerin bozuk ve yetersiz olduğunu, oksijen sensörlerinin çalışmadığını soruşturma raporuna tek tek yazdı Sağlık Bakanlığı Başdenetçisi. Soruşturmanın tarihi iki bin on altı. Tespit edilen ihmallere rağmen o özel hastanelere sadece küçük para cezaları kesildi. Hastaneler yıllarca çalışmaya devam etti.
Bu hastanelere ani baskınlar yaparak işte küvöz kapaklarının kırık olduğunu, yedi gün çok genel durumu kötü denen bir bebeğin pat diye ertesi gün taburcu edildiğini gibi hususları raporunda çok net bir şekilde e, belirtiyor.
O dönem başbakan olan Ahmet Davutoğlu'nun kadın doğum uzmanı eşi Sare Davutoğlu'na bebeklerin para için öldürüldüğü, S G K'nın dolandırıldığı ihbarı geldikten sonra başlatılan soruşturmada ihbarcının işaret ettiği özel hastanelerde önemli eksiklikler tespit etti başdenetçi. Yıl iki bin on altı. İstanbul İl Sağlık Müdürü, şimdi Sağlık Bakanı olan Kemal Memişoğlu.
iki bin on altı yılında başladı hikaye. O dönemde kimdi Sağlık Bakanı? Mehmet Müezzinoğlu. İstanbul İl Sağlık Müdürü kimdi? Bugün Sağlık Bakanı olan Kemal Memişoğlu.
Oksijen sensörlerinin bile çalışmadığı, kuvözlerin kırık olduğu, bebeklere yanlış tedavi uygulandığı belirtildi soruşturma raporunda. İki özel hastanenin birine bin lira, diğerine de iki bin sekiz yüz on sekiz lira idari para cezası kesildi. Başka yaptırım uygulanmadı. Hızla başlayan soruşturma tıkandı bir anda ve yıllar içinde özel hastanelerin yeni doğan yoğun bakımında yatak sayısı katlandı. Soruşturmada adı geçenler sanık koltuğuna sekiz yıl sonra oturdu.
İstanbul'da yasa dışı çalışan bir klinik basıldı. Devleti soyan o klinikte neler bulundu biliyor musunuz? Yeni Doğan çetesinin dosyaları bulundu. Bugün davada yargılanan çetebaşı doktorun imzasıyla hazırlanmış çok sayıda önemli dosya bulundu.
iki bin on altıdan iki bin yirmi üçe belli ki çete durmak yerine faaliyetlerini hızlandırdı. sekiz Ağustos iki bin yirmi üçte ruhsatsız güzellik merkezine yapılan baskında Yeni Doğan çetesinin başındaki doktor Fırat Sarı'nın imzaladığı birçok belge ve dosya ele geçirildi. İncelemeyi yapan heyet belgeleri bir üst yazıyla o dönem İl Sağlık Müdürü olan Kemal Memişoğlu'na gönderse de bu soruşturmada ilerletilmedi.
Bu dosya kendisine sunuldu. Çok ilginçtir. Bu dosyayla ilgili de hiçbir şey yapılmadı.
Çeteyi ortaya çıkartan, onu takiple delillendiren, Bebeklerimizin ölümüne engel olan bir kişiye niye istifa istenir?
iki bin on altı yılında ilk soruşturma sürecinde de skandalın patlak verdiği ve yargılamaların sürdüğü bugünün de en yetkili ismi sekiz yıldır çeteye ilişkin raporların muhatabı olan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu. Memişoğlu çeteyi ortaya çıkaranın kendisi olduğunu savunsa da neden daha önce harekete geçilmediği sorusu yanıtsız.
Herkes her şeyi biliyordu ancak hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Ve devlet hortumlanmaya, devlet soyulmaya devam etti ve çocuklar ölmeye ve katledilmeye devam etti.
Bak tezgah nasıl işliyor? Çok basitçe anlatmak isterim. Gidiyorsunuz doğum yapmak için bir devlet hastanesine. Çocuğunuz diyorlar ki artık bu yoğun bakımda kalması lazım üç dört gün. Fakat bizde yoğun bakım yatağı yok. Kamuda yoğun bakım yatağı yok. Nereye gideceğiz? İşte özel bir hastaneye gönderileceksiniz. Özel hastaneye gidiyorsunuz, ondan sonra hikaye başlıyor. Bakın iki bin on ikide haberimizde de vardı. Özel hastanelerin yeni doğan yeni do, yeni doğan yoğun bakım yatak sayısı üç bin dört yüz otuz dört, on yıl sonra iki bin yirmi ikide yedi bin üç yüz otuza çıkıyor. on yılda yeni doğan yoğun bakım yatak sayısı yüzde yüz on üç artıyor özel hastanelerde. Neden artıyor? Çünkü burada para kazanılıyor. Para var bu işin içinde. Yani insan sağlığı alınıp satılabilen bir iş olunca zaten buna benzer çetelere zemin hazırlıyorsunuz. O yüzden de soruyoruz, bu kimin eseri? Kimin eseri bu? Eski Sağlık Bakanı'nın hastanesinde çocuklar öldürülüyor. Beyefendi henüz bir açıklama yapmış değil.